SGK İl Müdürlüğü görevine yeni başlayan Cem Dinç, Balıkesir'e daha önce 3-4 defa geldim. Balıkesir hem ekonomik olarak turizm açısından çok önemli, Türkiye'nin bel kemiklerinden bir tanesi. Bunun bilincinde olarak halkla birlikte vatandaş odaklı hizmet sistemini oturtmaya çalışacağız dedi. Balıkesir'de başarılı olmaya çalışacaklarını ifade eden Dinç, ilk ve son hedefimiz vatandaş memnuniyeti. Vatandaşın memnun edecek, vatandaşın isteklerinin emir telakki edildiği bir sistemi oturtmaya çalışacağız. SGK'nın zaten amacı bu, SGK'nın değişen yüzü vatandaş memnuniyeti odaklı. Biz de bunu uygulamaya çalışacağız dedi.
Vatandaşın memnuniyeti tabii ki devletin güler yüzüdür her zaman. İlk hedefimiz bu. Daha sonra zaten şu anda torba kanunu olan yasada yapılandırma mevcut. O yapılandırmayı en hızlı şekilde, en uygun şekilde uygulamaya çalışacağız. Bizi uzun bir mesai bekliyor. İşin açıkçası yani bu çıkacak olan yasada %50'den daha fazla bizi ilgilendiren ilgili ya da ilgisiz irintili kanun maddeleri var.